Selam kitler. Bugün sizlerle birlikte Pam ay ay Pams diyorum ya. Pet kombin yapacağız. Evet, benim en çok sevdiğim petlerden yapacağız. O zaman ben petlerimi size göstereyim. Hemen ne yapacaktım ya ben? Ha, şey yap, buradakilerden yapacak mıydım? Yok. Ha, neredeydi o? Hı. Önce boz ayımı yapacağım. Pembe Bella'yı yapacağım. Ve daha sonra da bu pamuk ayıyı yapacağım. Üç tane petimden yapacağım. Önce boz ayıdan başlayalım. Merhaba arkadaş. Merhaba. Hayır, şu an takas edemem, videodayım. Tamam o zaman. Kanalıma abone ol. Video oyna. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi hemen başlayalım o zaman. Öncelikle boz ayıdan başlayalım. Bu arada tenim aynı kalacak. Şimdi böyle mavi bir saç lazım. Mavi. Bence kendi saçlarımdan ya da bir tane saç alayım, onu maviye boyayayım. Hmm. Bence bunu maviye boyayabilirim. Şimdi boz ayı yok, bu değil. Böyle bir mavi. Bence bu. Bu olur bence. Bir de kendimi maviye boyasam güzel oluyor ama tenimi boyamayayım. Zaten gözlüğümün kenarları mavi. Şapka bunu takabilirim ama yok, olmadı bu. Ha. Bunu da takabilirim ama olur aslında, neden olmasın? Tamam. Eldivenlerden de en mavili olan eldiven bu olduğu için bunu takalım valla. Bunu gözlüğüm aa, bu da olabilir. Bence bu olabilir. Tamam. Şimdi böyle bunu da taktım. Bence böyle çok tatlı oldu ya. <laughs> Çok güzel. Çok komik oldu aslında, komik. Evet, bir bakalım. Bir saniye, bozayının şeyi var mıydı? Ha, bu gözlüğü ve bu kulaklığı takmam lazım. Bende o kulaklık ve o gözlük vardı. Tamam, böyle. Bence oldu. O zaman diğerine geçelim. Diğeri neydi ya? Diğeri neydi? Ha, pembe Bella, pembe Bella. Pembe Bella'yı yapacağım şimdi. Pembik Bella. Bunu da yüzümü belki değiştirebilirim diyecektim ama değiştirmeyeceğim.
Pembe Bella'm için pembe bir saç bu. Pembe Bella için bence böyle pembik pembik şeyler giydirebilirim. Aa, bence bunu giydireyim. Çok güzel olur. Hatta direkt bunun takımını da giydirebilirim ama bu daha pembe. Taç bence şöyle taç takabiliriz. Pembe bir eldiven olsaydı şu olurdu ama ben eldiven takmayacağım. Bence bu ayakkabı kesin net ya da şu. Bu seferlik de bunu takalım. Ay bence çok tatlı oldu. Ve çok şirin. Ee, sırt çantası takarız belki. Ah, yanlışlıkla bunu da değiştirdim ya. Neyse. Zaten gördük onu, yerine geçelim o zaman.
Görüşüyor musunuz?
Ee, arkadaşlar çok pardon. Özür dilerim. Biz de yine devam edelim. Şimdi de pamuk ayı yapacağız. Pamuk ayı için şöyle mavi bir saç. Bence bu olur. Ee, ama böyle daha da tatlı bir saç yok mu? Mavi bir saç. Hmm. Bence bu olur ya. Ben bunu bence alayım ama yine de. Bu arada ben bunu satın alırım yani. Pamuk ayı ama böyle biraz daha böyle beyazımsı bir açık. Yani bak şu kenarlardaki şey gibi. Şimdi böyle mi yapsam?
Markete gideceğim.
Bence bu oldu.
Marketten sonra geleceğim.
O zaman şimdi böyle yok. Bence kafasına bir şey takmasak da olur.
Kum almam lazım.
Tamam. Hmm, ayakkabılardan şöyle mavi bir ayakkabı. Evet bu.
Tamam mı balım?
Ama böyle bunun daha açığı lazım bize.
Bir yerlere fırlayıp fırlayıp durma.
Şimdi hmm, buradan bunu mu giysek? Aslında bu olur. Evet, bu kombinimiz de böyleydi. Bence bu saçı bu arada satın alalım yani, çok tatlı. Uy, çok tatlı bir saç. Aa, ödül gelmiş. Hemen alalım. Arkadaşlar aldık. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yani ne söyleyecektim ben ya? Ne söyleyeceğimi unuttum işte. O zaman kapatıyorum. Yarın eğer hatırlarsam söylerim. Hepsini çok seviyorum. Kitler. Bay bay.